Bunca zaman bana anlatmaya çalıştığını kendimi bulduğumda anladım. Herkesin mutlu olmak için başka bir yolu varmış. Kendi yolumu çizdiğimde anladım. Bir tek yaşanarak öğrenilmiş hayat, okuyarak, dinleyerek değil, bildiklerini bana neden da anladım. Yüreğimde aşk olmadan geçen her gün kayıtmış aşk peşinden neden yalına koştuğunu anladım. Acı doruğa ulaştığımda gözyaşı gelmezmiş gözlerden. Neden hiç ağlamadığını gördüğümde anladım. Ağlayanı güldürebilmek, ağlayanla ağlamaktan daha değerliymiş. Gözyaşımı kahkahaya çevirdiğinde anladım. bir insanı herhangi biri kırabilir ama bir tek en çok sevdiği acıtabilirmiş. Çok acıttığını anladım. Fakat hak edermiş sevilen, onun için dökülen her damla gözyaşını, gözyaşlarıyla birlikte sevinçler terk ettiğini anladım. Yalan söylememek değil, gerçeği gizlememekmiş marifet. Yüreğini avucuma koyduğumda anladım. Sana ihtiyacım var gel diyebilmekmiş güçlü olmak. Sana git dediğimde anladım. Biri sana git dediğinde kalmak istiyorum diyebilmekmiş sevmek. Git dediklerinde gittiğimde anladım. Sana sevgim şımarık bir çocukmuş. Her düştüğünde zırıl zırıl ağlayan bana sımsıkı sarıldığında anladım. Özür dilemek değil, Affet beni diye aykırmak istemekmiş pişman olmak. Gerçekten pişman olduğumdan mı? Ve gurur kaybedenlerin acizlerin maskesiymiş. Sevgi dolu yüreklerin gururu olmalıymış. Yüreğimde sevgiyi bulduğumdan mı? Özürcesini isteyen beklemez. Sadece umut edermiş bir gün affedilmeyi beni affetmeni öldürcesini istediğimde anladım. Sevgi emekmiş. Emek ise vazgeçmeyecek kadar ama özgür bırakacak kadar sevmekmiş. Seni sana emanet ettiğimde anladım.